Hadi anneciğim, uçağa geç kalıyoruz. Bak burada. Hadi gel. Rüya, uçak biletinin parasını sen ödeyebilir misin?
Anne, ben uçakçı olacağım.
Sen uçakçı ol bence de. Hadi gel. Gel bakalım. Ay, şuraya geç bakalım sen. Geç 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 geç. Biletimizi alacağız. İyi günler, biz bilet almaya gelmiştik. Yolculuğumuz nereye Efe? Nereye gidiyoruz peki Efe şimdi?
Ben pilot olacağım.
Peki nereye gidiyoruz? Biletimizi alalım şimdi.
Antalya.
Antalya diyor. Sen ne diyorsun?
İtalya pizza oldu.
İtalya. Ay, pizza yemeye İtalya'ya gidiyoruz. Şu havamıza bak be. Ay, bir şey söyleyeceğim. Oradan da Fransa'ya böyle karamelli bir tatlı yemeye gidelim.
Tamam.
Dostum, ne oluyor? Dans başladı arkadaşlar. Kidzania'ya girdik biz. Biletlerin alınma yerine bakar mısınız? Çok tatlı. Bildiğiniz. Şimdi nereden çıkacağız? Şuradan çıkacağız galiba. Bekleyin, durun, bekleyin, bekleyin. Önce ödemeyi yapalım. Şimdi biz bileklik takılacak şimdi, gel. Abla size bileklik takacak. Aa, Rüya gitti. Bu ne hız ya. Rüzgar, sana da bileklik takılacak, tamam mı? Bekle burada güzelce. Şimdi abla gelecek, sana bileklik takacak. Aa bak, Rüya'nınki takılmış bile. Bakayım Rüya. Bakayım. Ay, çok da havalıymış. Uzat bakalım. Tamam. Şimdi sıra Efe'de. Efe, uzat bakalım. Ne?
Bu.
İyi bence, yeterli bu kadar. İyi iyi. O zaman da sıkar bileğini. Sıra Efe'de. Uzat bakalım Efe bileğini. Evet. Şimdi Efe'nin bileğine de takıldı. Kilit de yaptı. Tamamdır Efe. Hadi bakalım Rüya, sen de geç kenara. Ben de şey yapayım. Nasıl bileklikler, rahat mı? Var mı sıkıntınız?
Benim sıkıntım şu.
Ne? Aa, kötü olmuş orayı.
Efe'ninki daha bol, benimki daha az.
İyi tamam, bir şey olmaz o kadardan. Ha, girelim mi yavaş yavaş içeriye? Heyecan durumu nasıl? Koşmayın, beni de bekleyin ya. Of, yine beni beklemediler ya. Beni bekleyin ya. Rüzgar gel, bankada işlerimiz var. Gel anneciğim, önce onları halledelim. Arkadaşlar, burası Kidzania'nın bankası. Bakar mısınız? Tam olarak gerçek bir banka. Rüzgar, senin yapmak istediğin bir şey var mı anneciğim? Yok.
Yanmış.
Kidzania'yı bir tanıtalım arkadaşlara. Dur. Arkadaş buralar, burası çok büyük. Gerçek gökyüzüne kadar her şey var. Şöyle gösteriyorum, evler, her şey var Rüzgar. Bakalım ne varmış. Geç bakalım. Merhaba.
Hoş geldiniz. İsminizi öğrenebilir miyim?
Rüya Sedalı.
Rüya Sedalı. Doğum tarihinizi alabilir miyim?
Doğum tarihimi bilmiyorum.
Rüya, kartında 50 lira var. Şimdi para kazanman lazım önce. Arkadaşlar şöyle gösteriyorum. Emniyet Müdürlüğü var burada. Olay yeri inceleme falan efsane görünüyor. Sonra gerçeği aynısı olan bir hastane var gördüğünüz gibi. Şimdi buraya bakıyoruz. Burası banka. Arkadaşlar sizce öncelikli olarak hangi işi yapmalıyız? İtfaiye mi olsak? Yoksa sağlıkçı mı olalım? Ne olalım? Hemen yorumlarda yazın bize.